Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Corki oynuyoruz. Örs yapacağız arkadaşlar. Hemen aldık. Oha! İlkten zırh delme, kritik vuruş hasarı. Abi kritiği fulleriz ya. Kritik vuruş hasarı alalım. Prizmatikle başlamak iyi oldu. Abi zırh deşmedir, kudrettir. Şu örsümü de kullandım. İki rastgeleden iki kritik. Of, aktı.
Aa, bir şey diyeceğim.
What is this?
Bunu bufflamışlar galiba.
Ne olmuş?
Her şeyden scale oluyor.
Çok iyi.
Dikkat et kuleye.
Tak.
Ha.
Tak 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 tak. <laughs> Hayır, ben bu lavuğa girdim direkt. De bu canların hepsini aldı ya.
Ulan be Kles'in kafayı indiremedik. <chuckles>
Aslanım be. Kardeş gibi kardeş. Hep abisinin kafasına indirirdi. Aslanım. Aha, geri geldi lavuk. Öldü o. Nice. Miss Fortune enayi olabilir mi?
Yok abi, kuleye yıktım onu.
Yok, onu demiyorum. Orada bir şaşırttı.
Dur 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 dur. Lan be kaçtı. Şöyle bir geçiş
Kanka bunu kapatacağız şöyle. Güzel yiyor bu arada. Şöyle bir de üstüne ateş attım. Evlerine ateş salıyoruz hocam.
Şu alevlinin arasını al abi.
Öldü öldü. Nice o. Arkadaşlar biliyorum çoğunuz bu şekilde izliyorsunuz ama bir like atıp abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, iyi seyirler. Erkek işi. Sincit nerede moruk? He. Lavuk işi diyelim mi biz ona? Bir örs daha aldım. İki rastgele yüzlük ama alalım. Büyü nüfuzu atiklik okey. AD çıkmadı lan, şaşırtıcıdır. Hali hörsü İzbandut, anlıyorum hocam.
Bay bay.
Hoş geldin Ebu Bekir Sıddık bebek.
Ben bir geri mi gitsem ya alevli urganla vurdurak.
Okey.
Sen alayım mı la bende? Eyvallah.
Alevliyle vuruyoruz mu hocam? Zıpla hopla git git. Ben bu lava vuruyorum bu arada Hüsnü. Singed benden daha çok yedi bana vurarak. Bir enayilik yaptı gibi. Sen şu cana gitmedi miydin oğlum?
Yok. Ben bunu kesmeye çalışıyorum.
Ben gittin sanıyorum seni. Tamam, ben bunu kesiyorum bu arada. Şu cana bak.
Bir yardım var mı?
Var var var.
Öldüm.
Oğlum yapma lan, 2v1 mi kaldık? Örs yapıyorum ben.
Alırsın.
İnsan olun lan.
Alırsın.
<laughs> Babaya alırım.
Alırsın.
Örsüz hocam. Enti. Sinsi pençe, ilah sindiren eksok yoldaş. Rolledim. Sinsi bir dursun bakalım. Destekleyici güzel. Ama ben ilahların kılıcı istiyorum. Aha! Ağzımla çağırdım Yusuf. Rol attım geldim moruk.
<chuckles>
Ne oldu lan öyle?
Aa,
Zyra vurdu.
Zyra mı vurdu sen mi vurdun ha?
Zyra. <laughs>
Bak 155'i ararım.
Yani bulurum. Gelin lan.
Ya üf.
Allah. Ben bir kaçayım la. Susturma la.
Öldük.
Öldüm ben. Enti diyelim hocam.
Neyse ateş fazla vurmaya çalışayım bari.
<laughs> O kadar ateş bazı alışmış ki. Alevli organı ateş bazı diye. <laughs>
<laughs> Sonun gözü yaşlı.
Enti enti enti. Harbi. 3100 gold'um var. Bismillah. AD alalım, biraz lazım artık arkadaşlar. Saldırı hızı, yetenek hızı. Bir AD daha. Kritik çok güzel abi. Tamam. İyi oldu şu an. 172 AD'yim. Artı %100 kritiğim. Su düşünsene. Hem saldırı hızım yüksek olsa, hem 500 krit olsa, hem de 500 bin AD falan olsa.
Ay maşallah.
Bokunu çıkarma.
<laughs>
<laughs> Bu ikiz kardeşler. Okey abi, süpersiniz. Ben Yone'yi kesiyordum. Yasuo biraz işi bozdu. Yasuo ölme. Geldim lan ona. Oğlum öl lan. Heh.
Oy.
Ölmüyor lavuk. Git lan Yone. Ben bunu da keserim. Lan duvardan niye geçmedi? Kesemezmişim hocam. Bu lavuğun da kösteği mösteği varmış.
Enti.
NT. Haydi. Tak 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 tak. Bak önümde ne var. Alıyorum hoca.
Yapıştır.
Asırlık bilgimi. Yanar yanar. Oo. Yusuf bekle oğlum bekle. Tek atıyorum. Sana ne geldi? Örs. Bir tane de örsümü alayım abi. İki rastgeleden.
Yapıyorum.
Saldırı gücü saldırı gücü. Ne diyorsun ya? Oh my god dedim hocam. Bak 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 bak. Oğlum önleme lan. Önleme de vurayım. Oy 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 7 hasara bak Yusuf. Bayıldı lavuk. Dur dur dur. Brand ulti at çıkayım. Dikkat et. TP ile önüne geleceğim. Brand'e vuruyorum. Brand ölüyor. Öldü mü? Ölmedi. Ya oğlum. Ne lavuk insanlarsınız. Ne çok kaçtım be.
Ölüyorum.
Öldürdüm ben bunu. Ölme. Geliyorum sana. Bana doğru.
Çelik vurdu lavuk.
Lan ben öldürdüm ya. Oğlum öl lan.
Ölmüyor.
Heh.
Bana nasıl öldü lan? <laughs>
Sonra alev şey ölmüştür. Alev Urgan'ı. Ama bana bir %70 küsür örs istiyorum ya. Hadi sırası geldi Riot. Bismillah. Babuş iki rastgele var. %25 crit var ya.
İki rastgele dedim. Oo, kritik de geldi buradan. Güzel. 76 Yusuf. Bak önümde. Tak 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 tak.
Çok iyi.
Aldık hocam bunu. Bir daha aldım. Hemen kudret. Bir tane daha kritik güzel. Kanka %200 kritiğim var şu an. Yüz vuruşlarım 1K vuruyor.
Çok iyi.
E'yi açınca kaç vuruyor? E'm de bayağı vuruyor. Bir de şöyle ulti. Bu Teemo bunu patlatmadan direkt kesmemiz lazım. Bunu tutabilir misin ultiyle? Bayıltırım direkt onu.
Kimi tutayım?
Teemo Teemo. Gragas ne yapıyorsun la bir dur. Kör etti bu lavuk beni ya. Adamsın. Abi ne bu ya? Oğlum AD carry'i ben oynuyorum. Bu lavukların tiplere bak. Öldü bu da. Hadi.
Yanıyor yanıyor.
Öldü öldü öldü. Çok iyi be.
Güzel.
İnfaz mı kanka direkt?
Para kas para kas.
On gold on gold. <laughs> Düştüğümüz durumlara bak.
<chuckles>
Oha, şans kristali mi? Allah Allah.
Çok iyi.
Kardeşim şöyle bir baktım. Bir kırılmaz alabilirim. 17 AD. Let's go. Daha benim AD bir 1000'e çıksın. Bir kritiğim 500 falan olsa ondan sonra gör. Baksana vurduğum hasara bak. Set bayıldı. <laughs>
<chuckles> Şuraya geçebiliyor muyum?
Ayıpsın. Okey okey okey. Set sakin olalım. Okey. Set kendine iyi bakıyorsun hocam. Bu bizim Bora'ydı değil mi bu? Daha ilk set.
Galiba evet.
Bora'nın bir iddiası vardı arkadaşlar. Setle abi sana bir tek atacağım diyor. Tek atmadan duramam diyordu da. Galiba başaramadı. Bakıyorum. Güzel ya. Şanuzal okeydir. Ama AD carry'im bilemedim de.
<clears throat>
Neyse ne gelirse artık.
Tekleyecek kim var ki seni bu lobide?
Doğru diyorsun. Ekleyecek birisi varsa o da biziz arkadaşlar. O yüzden rahatız ama gelmedi. Tatsız. Oho. Oho. Kanka bitti bitti.
Ay. <chuckles>
<laughs> Oğlum neler oluyor? 12 AD.
%125 kritik.
Uf uf. Kanka E'yi açacağım, düz vuruş açacağım. İyi izle şimdi canlı ya da MF'yi. Bak, abi MF'de zırh var herhalde. Bakayım kaç. Tıklayamıyorum.
MF'de bayağı range var ama dikkat et.
Ha evet, tatsız. Keşke görüp atsaydım.
Şeyden hasar yedi de.
Canlıya vuracağım Yusuf. Canlı öldü mü? Ölmedi. Ha bu öldü. O.
<chuckles>
Oğlum silindi lan direkt.
Ne yapıyorsun hocam?
Hocam.
MF'nin memeler sallandı. <laughs>
<laughs> Hocam.
<laughs> Corki'nin gülüş cuk oturdu.
Oğlum adam TF'ye helikopterle geliyor. Bu lavuk almış eline iki tane tabanca. Bize dövüşme.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Bu ne amına koyayım? Zyra'nın çiçeği. Örs alacağım hocam. Kritik istiyorum Riot. İki rastgele %160'tan kudret saldırı okeydir. AD. Kritik. Kritik. İki rastgele 200'den 2 can mı? 2 kritik geleydi çok güzel olurdu var ya. Şu an 267 kritik kanka. <laughs> So, düz vuruşlarım 2K vurana kadar devam.
Hadi ya. Örs kaç çıkmıştı? 76 mı?
He. Hem de ilkte ya.
İlk defa şaşırttı ya.
Evet arkadaşlar, bir önceki videoda bundan önce mi gelir sonra mı gelir bilmiyorum da kan çektik. 6 kere %20 verdi. 6 kere. Kanka bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ah iyi oldu üstüne attı beni. Öldürdüm ben bu lavuğu. Kaçabilir miyim artık ama? Heh, thank you so much. Singed'in beni attığı çok güzel oldu lan.
Şuradaki canı da al abi.
Alıyorum kanka. Singed buraya gelirse onu da bayıltırız. Gel bakayım Singed. Bak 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 bak. Yedi hasara bak. Singed. Öl kankam. Bu da öldü ki. <laughs> Oğlum bu ne lan? Zafiyet de işi yapıyor.
VP abi.
VP kankam. Kritik vuruş hasarı. Ver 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 ver. Abi iki rastgele %130. Zırh kudret. Okey. Kritik. Tamam. %283 oldu kanka. Zyra'ya bir girebilirsem diyecektim. Atladım direkt. Zyra öldü ki. Bu da öldü.
<laughs> Ne yapıyorsun sen oğlum?
<laughs>
<laughs>
Bu nasıl bir hasar kanka? Kuleye vuramıyorum ama. Kule demeye yemiyorum moruk. Typhoon, düşmüş kalkan, sıçrayan bomba. Buradan bana ne gelse güzel olur acaba? Bilmiyorum. Red buff, blue buff var. Dursun. Eli çabuk var. Saldırı hızı. Saldırı hızı iyi olabilir ya. Düz vuruşum çok vuruyor. Aldım gitti direkt.
Red buff, blue buff da güzel olurdu aslında.
Yok ya, direkt tekliyorum kanka o yüzden. Oğlum iki tane kritik daha çıktı. 355 kritik. Ananı satayım, şaka mısın?
Şey var ya, zafiyet var ya, belki kırmızı yakması ilahlarla tetiklenebilirdi.
Heh. Kanka. Kanka yakmaya ihtiyaç mı var sanki Allah'ını seversen. İki düz vuruş adam ölüyor.
Doğru.
Ya sonra W bitene kadar azıcık takılayım. Okey. Aa tuttu lan. Tamam. Bu arada Yone'ye timi bak teki... O da mı öldü? Kanka E açtım bak. Yone'ye düz vuruş için arkaya döndüm. E de ön tarafa vuruyordu. <laughs> İkisi birden öldü.
Nasıl oldu lan o iş? Yusuf şaşırdın galiba, hiç tepki veremedin kanka.
Nasıl yani? Hala düşünüyorum nasıl oldu o.
Yasuo bir çıtır havaya uçtun gibi diye. <laughs> Tak. 19 AD. Tak. Kritik abi. Tak. Zırh deşme. Tak tak tak. Saldırı hızı istiyorum. İki rastgele. Okey. Can kristali saldırı hızı. Bu o kadar bir hasar var ki kanka anlatamam. Kanka ona iki tane vuruyorum. Bir tane daha vurayım mı? Vuramıyorum ki. Tamam Singed'i kesti mi? Yusuf. O da öldü. <laughs> Dümdüz durup vuruyorum. Kafayı yiyeceğim. Abi bu ne? Bak şapkalardan kafam gözükmüyor Yusuf. Karakter yok.
Baksana. <chuckles>
Sana ne oldu la öyle? Niye durdun öyle?
Bug'a soktum oyunu.
<laughs>
Bak izle. Animasyon bug abi.
Ha? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Bora'nın yazdığına bak. Corki avans verip tek atıyorlar diye. <laughs> Kardeşim şöyle baktım. Sal.
Ulular geldi lan.
Ne değilsin be? Dene bir şeyler. Aa şans kristali geldi bir tane daha. Kritik abi. 500 kritik istiyorum. Hadi. Abi, zırh alalım. 22 AD alalım. 2 rastgele alalım. 18 AD. Bunlar eleniyor mu bu tur? Yusuf 400 şey oldum kritik. Ne yapıyorsun lan? Bir tur verelim mi bunlara?
Olur. Sen örs kas kritik falan fulle.
Hadi verelim. Tamam 400.
%400 kritik.
Harbiden birini tekleyeyim. Ah lan ne yaptın? Aatrox tekleyişimi iyi izle. <laughs> Tamam Zyra'nın ateşe mateşe gireyim de ölek.
Sen ne bir şey mi?
Bana vur çiçek bana. Bana da vurun lan. Heh. Heh. İyi öldüm. Beni kaldırma kaldırma. Kaldırma. Ölmek istemiyorum bir daha.
Ya para kasıyordum ya.
Adamsın. Ben bir daha kalkmayayım da. Allah. Heh, adamsın.
Uzayra vuruyor ha.
Vuruyor direkt tekleyeceğiz işte onu. Flash'la flash'la uçacağım. Hocam örslerimi alıyorum. Abi hep saldırı hızı geliyor ama ya. Oha bir şans daha mı? Bunu mu alsam kritik çıktı ya. Kritiği alıyorum. Boş ver artık. Bir tane daha almayalım. 15 krit var. 2 rastgele var. 15 kriti aldım. Riske hiç gerek yok. 13 krit daha geldi. Bir tane daha aldım. Can geldi. Bir örs daha alabiliyorum. İksir alabiliyorum. AD iksiri mi alsam? İksir aldım ya. Abi kaç krit? 444. Ana! Yusuf, Jin.
Sevdi.
444 Jin şey. Zafiyet 20k vurmuş bu arada. Kanka Zyra'ya bak şimdi. Öldü. <laughs> Haritadan silindi. <laughs> Dur ona vur istiyorsan aynen.
Ben kesiyorum la bunu.
Kesersin. İki tane vuracağım. TP'ye falan girerse bekliyorum.
Aklın varsa TP girme oğlum.
Girdi. Bak şimdi.
Geçmiş olsun.
E'yi açtım, bekliyorum. Bay bay. <laughs> Bu ne oğlum? Güzeldi ya. Bayağı iyiydi. Arkadaşlar bir de hasar tablosuna bakalım. 444 kritik ne kanka? Çok iyiydi ya. Jin'in gözler yaşlı. Hasar tablosu hemen.
Oha.
Oo, kanka. Sen tam 30 yapmışsın. Nasıl başardın lan onu?
Evet ona şaşırdım ben de şu an.
<laughs> 92K'da biz vurmuşuz arkadaşlar. Zaten diğerleriyle aradaki farkı görmüşsünüzdür. Bayağı iyi. Sincito bayağı tanklamış 101K. Maşallah. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.